Nur Osmaniye Camii'nde daha evvel söyledim. 1949 yılında imtihana girerek oraya müezzin olmuştum. 49-50 senelerinde 2 sene müezzinlik yaptıktan sonra 51 50 senesinde başladık. <clears throat> Şişli Cami yeni yapılıyordu o zaman. Bazı camilerden orada müezzinlik yapmak üzere bazı hafızları, müezzinleri çağırıyorlardı. Hocam Nur Osmaniye'de imam ve hem hocam olan Nur şeyden, Hafız Hasan Efendi'den istemişler. Demişler ki, gür sesli iki müezzin istiyoruz. Vazifeli olmadıkları günlerde nöbetle vazife yapıyorduk. Yes. Bir Hafız Saim vardı, Hattat. Sonra o Süleymaniye Camii imamlığından emekli oldu. Allah rahmet eylesin, vefat etmiş şimdi. O benden ilerideydi. Ve en sonda, en genç müezzindim. İkimize dedi, gider misiniz dedi hocam. Gidin dedi, istifade edersiniz. Oradan size ustalara yemeği verdikleri gibi yemeği verecekler dedi. Gittik orada haftanın muayyen günlerinde ezan okuyorduk, müezzinlik yapıyorduk. Sonra 51 yılında oraya dernek kurulmuş. Dernek esaslı bir şekilde müezzin aldılar. Yani biz vazifelerimizde istifa edeceğiz, oraya gideceğiz. Arkadaşım olan Hafız Saim abi benden yüksek, büyüktü. O istemedi. Nur Osmaniye'de vazifesine devam etti. Ben hocama sordum. Dedi ki burada çok az maaş veriyor. O zaman çok azdı. 50 idi mesela. Orada 150 lira maaş veriyor. Bak dedi, sen daha gençsin, evleneceksin, şey yapacaksın. Sana git dedi oğlum dedi, orada dedi, orada vazifedir dedi. Nur Osmaniye Camii'den istifa ettim. Şişli'de vazifeye başladım. İşte 51, 52, 53, 54, 55 yani aşağı yukarı 4,5-5 sene orada ben müezzinliğim var. O esnada yani 52 yılında Üstad mahkemeye gelmişti şeye.
İstanbul'a. İşte bu gençlik rehberi için zannediyorum onunla da alakalı. Konya'nın Akşehir var değil mi? Akşehir. Evet. Şeyde Sirkeci'de bir otel var. Akşehir Plus mıydı o? Orada kalıyordu zannediyorum. İşte Muhsin de hizmetindeydi üstadın. Ben üstadı görmek nasıl bir insan olduğunu göreyim diye merak ediyordum. Hazır İstanbul'a gelmişken ziyaret edeyim dedim. Nur Osmaniye'ye gittim. Böyle izinli günümde bir öğle namazında namaz kıldım orada. Orada bir oranın müezzinlerinden daha sonra daha evvelce onları yardımcı olduğumuz genç talebelerden Çankırılı bir Ahmet isminde bir yeni müezzin olmuş oraya. Abi hoş geldin filan, sen buralara şey yapma dedim, böyle böyle niyetim var üstadı ziyaretin deyince koluma yapıştı. Çok heyecanlı bir arkadaştı. Ben de gitmek istiyorum. Gel bakalım dedim ama bakalım ben Muhsin'e güvenirim inşallah görüştürür bize dedi. Biraz gittik. Orada gittiğimde bir yedek subay vardı. Bu da üstad ziyarete gelmiş. Resmi elbise. Muhsin dedi ki biraz bekleyin ben sizi görüştüreceğim. İçeriden çıkanlar oldu. Girdik. Şimdi o yedek subay olan zat girdi. O arkadaşımla beraber ben de girdim. Şimdi hoş sefa geldiniz kardeşlerim dedi üstad. Üstad o işte o Fatih'te şeyi var, ziyaret ederken resmi var ya, aynı o.
Ayakta hani dua ediyor herhalde.
O kıyafet. Kıyafette ha. Üstü başı temiz. Gül yağı kokuyor, ayağında yün çorabı falan böyle. Ama çok böyle kuvvetli bakışları var. Fakat adeta gülmeyi unutmuş bir insan gibi. Demek ki İslam'ın o günkü şeysi, durumu onu o hale getirmiş. Ben öyle anladım. Şimdi soru baştan o şeyle başladı. Siz nerede bulunuyorsunuz diye subaydan.
Dedi ki üstadım dedi, ben ziraat mühendisiyim dedi. Yedek subaylığımı yapıyorum Ankara'da askerim dedi. Bak dedi, sana çok büyük vazife düşüyor dedi. Namazını kılıyorsun değil mi dedi. Kılıyorum dedi. Ama dedi kabahat yapıyormuş gibi dedi, böyle gizli kaçaklı kılma dedi. Sen zabitsin dedi, sana bir şey yapamazlar dedi. Askerin ortasında kıl dedi. Korkma dedi. Allah seni muhafaza eder dedi. Sen dedi orada yalnız kendin için değil, birçok dedi neferler, zavallılar namaz kılmak isterler dedi. Bazı dedi dinsiz subayların, şeylerin, zabitlerin yüzünden kılamazlar dedi. Sen dedi onlara cesaret vermiş olursun dedi. Seni görünce dedi onlar da namazlarını dedi kılarlar. Onların da sevabı sana yazılır dedi. Ama dedi tekrar ediyorum dedi. Kıl, askerin tam ortasında kıl falan dedi. Kılıyorum falan dedi. Şimdi bize döndü. Siz ne işle meşgulsünüz falan diye sordu. Müezziniz dedim ben. Şimdi öbür arkadaşlar ben daha yaşlı olduğum için. Dedi ki o şarkıyı siz de söylediniz mi dedi. Böyle gayet sert bir şekilde. Ben tabii anlayamadım. Dedim ki nasıl, hangi şarkıyı? Anlayamadım efendim dedi. Böyle yaptı, kolunu uzatarak. Minarelerde söylenen şarkıyı dedi. O zaman anladım ki yeni ezanı kastediyor. Maalesef dedim. Ama büyük bir kabahat işlediğimin farkında olarak terlemeye başladım. Üstad biraz durdu. Dedi ki benim de dedi müezzin bir talebem vardı. Yeni ezan çıktığı vakit bana geldi. Üstadım ben ne yapayım yani müezzinliği bırakayım mı devam mı edeyim? Bu ezan sayılır mı dedi. Bu ezan sayılmaz, müezzinliği bırak diyeceğim sırada kalbime ihtar olundu ki Bu muhlis kardeşim müezzinliği bırakırsa onun yerine hevesli, isteyerek, arzu ederek gelen bir fasık gelecek. Hem kendi günaha girecek hem de başkalarını günaha sokacak diye düşündüm. Ve kardeşim bak, sen müezzini bırakma. Minareye çıkarsın. Evvela ezanın aslını kendi duyacağın kadar okursun. Ondan sonra da onların dediğini dersin. Tabii aynen böyle. İşte ezanı okuyup da bir nevi tercümesini yapmış gibi olur. İnşallah bu şekilde mesuliyetten kurtulursun dedim. O kardeşim öyle devam etti. Ben o zaman dedim ki, evet biz de bunu duyduk. Bunu duyduktan sonra aynı şekilde şimdi yapıyoruz. Minareye çıkıyoruz, ezan aslını okuyoruz ve ondan sonra da onların dediğini diyoruz dedim. Öyleyse kurtuldunuz dedim. Ve ezanın faziletinden bahsetti. O divaneler zannediyorlardı ki ezan Türkçe okunursa daha başka bir durum meydana gelecek. Yahut da kasten dedi böyle şey yaptılar. Yani ya cahilliklerinden yaptılar demek istiyor yahut da. Halbuki ezan bir davetten ibaret değildir. O divaneler bunu yanlış düşündüler. Ezan yalnız davetten ibaret olsaydı, ben ilk defa üstattan duydum bunu. Eskiden Osmanlı devrinde büyük çarşılarda münadiler vardı. Onlar ezana 15 dakika filan kala, ezan belki duyulmaz, gürültüden namaz vaktinde kılsınlar diye vakti salaya müminin diye o münadiler dolaşırlardı dedi. O zaman herkes dedi memleketlerinde bunu yapardı. Bu da bir davet. Ezana lüzum kalmadı. Halbuki ezan bir davet, yalnız davetten ibaret değildir. Ezan günde 5 defa esasat-ı İslamiye'yi bütün aleme, bütün dünyaya ilan ve ilamdır. Yani bildirmektir. Zira o şair-i İslamiye'dendir, sünnettir ama farzlar kadar, vacipler kadar değeri vardır. Ondan sonra bir talebesini Ankara'ya gönderdiğini ve o zaman Diyanet İşleri Reisi değil, orada Diyanet'te bir ilim heyeti var. O heyetin başında olan Aksekili Hamdi Efendi dedi. Yani Hamdi Akseki vardı. Demek onun muhatap kendisi kabul etmiş. Dedim, benden selam söyle. Bunu nasıl yaptılar? Yani ezanı nasıl Türkçe'ye buna fetva verdiler dedim, haber gönderdim. Talebem dedi durumu anlatmış. Cevaben demiş ki dedi, Molla Said Efendi haklıdır ama maalesef ne yapalım ki önleyemedik. Buna mani olamadık demiş zavallı dedi. Onun için işte ezanın, müezzinin, ezanın ve müezzinliğin faziletinden bahsetti. Ses nereye kadar giderse orada bulunan mahlukat adedince müezzine sevap yazıldığını söyledi. Bu arada duvarda böyle asılı, baş tarafında asılı bir şey vardı. Kitap çantanın içinden çıkardı. Kitabı açtı. Parmağını koydu böyle.
Vaktiyle yazmıştım diye ciltli bir kitaptan bize ders yaptı. Mevzu hürriyetti idi. İşte oradaki ifadeleri, kendi ifadesini aynen okuduktan sonra bizim anlayacağımız tarzda onu bize izah ediyordu. Mesela izahladığımız şöyle. Biz de hürriyet istiyorduk. Bizim karşımızda olan dindar olmayan insanlar da hürriyet istiyorlardı. Ama bizim istediğimiz, yani onların istediği hürriyet diye böyle basarak hayvani hürriyet idi. Bizim istediğimiz hürriyet ise parmağından böyle yaptı. Daire-i İslamiye'deki hürriyet dedi ve onu biraz böyle açarak, biraz izah ederek kısaca dersi bitirdi. Şöyle baktı yüzümüze doğru. Hoş sefa geldiniz kardeşlerim dedi. Muhsin'i işaret etti. Ziyaretimiz orada bitti.